Haritada kill alamam ben.
Harbi ya bu
Boşu kesin lan.
<laughs>
map'te İbrahim abi map'i.
Ama iyi ki haber ver demiştim ha.
Bize göre değil bu harita.
Aa dur doğru, pardon hacı pardon.
Oyun başladı, oyun başladı.
Bak ne oluyor?
Oyun başladı, oyun başladı.
Aynen öyle.
Benim TikTok hesabı TikTok Pro oldu anasını satayım. Güzel.
O nasıl oluyor? Sana dün şimdi neler geldi abi?
Ha kardeşim.
Baya bir donate bir şeyler ben anlamadım. Ya bak biri atıyor TNT'ler patlıyor bir şeyler oluyor diyorum ne oluyor burada anlamıyorum.
Ben biliyorum ya. O etkileşimli oyun ya. Onu
Ben sana bir sürü kalp attım diyorum, spam attım bak nasıl yaptım biliyor musun? Bacağım titriyordu bacağımı attım.
tamam kardeşim.
Video çekmiş bir de herif.
O bir can İbrahim abi, bir can, bir can.
Onu ben bir alayım. Eyvallah Samet'im. First kill'imizi almış bulunmaktayız. Hadi bakalım. Neyse Tanay bu bende.
Tactical çıktı mı?
Ananı senin başka biri daha var.
Adam var, şu balığı kaç defa vurdum biliyor musun? Saymadım ama çok vurdum yani. Çalıda adam olabilir. Yok suda. 25 white, 50 white.
Tamam ben giriyorum ona.
Altınızda adam.
29.
Arkada adamlar var yine aynı bizim doğduğumuz yerde.
Bu kim lan? Ay korktum. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Öyle gelip gitmek var mı? Aha. Ne yedik? Tabanca yedik yine ya. Ve nereden yedik?
İlk evlerde çok adam var.
Bana can lazım. Havadakileri vurun, havadakileri vurun.
Ne oluyor lan? Bu ne kadar adam, bu ne kadar adam?
Helal. Wow, bu Scar var ya. Beni deli ediyor ya. Susturuculu bir de. Onu da kaybettik.
Bende adam var.
Reload kalktı mı şu anda?
Ya abi ya.
Reload nasıl kalksın oğlum? Reload'dayız ya.
Basım gitti.
Hayır hayır yani reloadlanma şeyi süresi.
Ha, yok. Ne oluyor?
İbrahim abi seninki nerede?
Ha, beni bitirmesinler oğlum, sen niye kaçtın?
90 evet.
Samet
Helal abi.
Hepsi one shot, güzel. O ne lan?
Aa öldü.
O işte çekiç ya. O benden düştü.
Yapma ya, vay canına. Ne yapıyor bu? Aa, bu eski çekiç.
Duruyor abi. Lan alamıyor. Bu ne abi?
Geldim ulti. 32.
Şurada yeni doğan bir sürü kişi var.
Havada bayağı uçan.
Onlara gidelim. Evet.
Benim canım az.
Aldın mı abi?
30 62.
Ah be. Burada adam var.
Ne yapıyor lan o? Samet aldın bunu.
Bunu aldım. Biri daha var orada, biri daha var, biri daha var. Arkanda biri var. Bunu da aldım.
Direkt 30 var. Ben araya giriyorum. Alacağım onları ben.
Bende 4 kişi var.
Aha minigun'lıyı ağzını var ya of.
İbrahim abi geliyorum sana.
Birini aldım. Bir kişi kaldı.
Tamam, onu da aldım.
Yukarıdaydı o adam. Benim üstümdeydi ama.
Vurdum birine daha sana. Gel gel gel.
Başka olabilir.
Var mı senin orada biri? Ya Allah bismillah. Hadi bayım. Aç lan.
Yine basıyorum.
Çek abi.
Bu var ya, bu çok bozuk bir şey ya bu. Bazen biri benim burada.
28, 57, 58, 113, 142, 28 white. Arkandaki bir can. Tamam, o da tarıyor. O da bir can. O da bir can.
Abi bu can değil mi?
Diğeri de bir can.
120 idi.
O zaman 3 kişi var orada. Bak şimdi izle, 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 sadece izle.
Oldu o yine. Murat abi can bas.
Bir saniye. O uçsun da onu havada bir öldürelim.
Uçma ne lan? Mal mısın oğlum sen? <laughs> Nasıl ölmüyor lan o? Öldü diye bıraktım. Adam aşağı.
Bunu alırsanız geçiyoruz şu anda. 61 olacak büyük ihtimalle.
Ya oğlum senin timingine sokayım ya ben. Gidiyorum ya.
Helal abi.
Helal.
Gidiyorum ya.
Kaç kill?
İyi Samet, alıştır alıştır at oğlum. 50 at.
21 16 16 9.
<laughs>
Tertemiz.
30 62. Wow.
62 olması lazım.
62. Ne oluyor lan?
Tertemiz beyler, ellerinize sağlık. Nice.
Hoho.
Sizin de.
Oh keyifli.
Şimdi 65.